Üniversitesi Almanya'da Aşağı Saksonya bölgesiyle bir anlaşma imzaladı ve o anlaşmaya göre lisans eğitimi gören öğrenciler eğitiminin bir kısmını Almanya'da alacak ve bu sayede daha deneyim, daha fazla deneyim ve bilgi birikimi elde etmiş olacak.
Biliyorsunuz geçen senelerde her zaman haber, yani medyalarda her şey çok olumlu olmadı.
Beyin göçü değil, beyinleri geliştirme projesi. Almanya'da uzmanlaşacak gençler Türkiye'ye dönüp fayda sağlayacak.
D M A N ilişkisindeki temel beklentimiz çok yönlü bir ve çok yönlü ve çok bakışlı bir hayat kurma deneyimini gençlere, kültürlü gençlerimize sunmak.
İstanbul Kültür Üniversitesi ile Aşağı Saksonya Eyaleti arasında yirmi Ocak'ta Almanya'da işbirliği anlaşması imzalandı. Törene katılan Eyalet Başkanı ve Türkiye'nin Almanya Büyükelçisi Ahmet Başar Şen de projeye destek verdi. Anlaşmanın Türkiye-Almanya işgücü ilişkilerine yansımaları ve işgücü anlaşmasının eğitim ve istihdama katkıları hakkında üniversite yerleşkesinde de bir basın toplantısı gerçekleştirildi. D M A N projesi kapsamında mezun olan öğrenciler Almanya'ya gidip beş yıl boyunca alanında uzmanlaştıktan sonra Türkiye'ye dönecek.
Bu projeyi gördüğümüzde, e, üzerinde çalışmaya başladığımızda e, bunun hem ülkeler arası ilişkilere çok yararlı olacağı e, ama aynı zamanda İstanbul Kültür Üniversitesi öğrencilerine, Türkiye'de yaşayan gençlerimize çok yararlı olacağını tespit ettiğimiz için çalışmalarımızı yoğunlaştırdık.
Uluslararası boyutta öğrenci eğitimini önemseyen proje, öğrencilerin kariyer planlaması yönünden büyük önem taşıyor.
Türkiye'nin herhangi bir yerinde çalışabilecekleri gibi dünyanın herhangi bir yerinde de çalışabilecek ya da uzmanlıklarını elde edebilecek gençler söz konusu. Bizim de onlara yol açmak e, görevimiz, hedefimiz.